Merhaba arkadaşlar, ismim Fatih, soyadım Ekizceli. Kırıkkale Üniversitesi Elektronik Haberleşme Teknolojisi Uzaktan Eğitim öğrencisiyim. Sayın Muhammed Ali Erbil hocamızın verdiği C programlama dili proje ödevini sunmak üzereyim. İlk sunacağım kod öğrenci bilgi işlemi. Burada bizim herhangi bir işlemimiz yok. Burayı siliyoruz. İlk kodumuz include H. Bu bizim kütüphanemiz ve en yaygın olarak kullanılan kütüphane budur. Int main, main kodları çalışmamız için gereken bir yapı. Void fonksiyon. Bu fonksiyon ismi belirtiyoruz. Bu, ben bunu ben kendim belirledim öğrenci bilgisi diye. Buraya herhangi bir şey yazabiliriz. Printf bizim çalıştırma komutumuz. Return sıfır ise kodlamada herhangi bir hata olmadığını belirtmekte kullandığımız bir kod. Void fonksiyon ismi ve öğrenci bilgi olarak tanımladım. Char karakter. Char isim, isim adında bir karakter oluşturdum. Karaktere Fatih değerini verdim. Tekrar olarak char soy isim adlı bir karakter oluşturdum. Ve iki adında bir değer verdim. Aynı şekilde char bölüm adında bir karakter oluşturdum ve içine bilgilerini verdim. Bu kadar farklı olarak burada komut olarak int kullandık. Int kullanmamın sebebi ise vereceğim değer bir rakam olduğu için, sayı olduğu için. Printf bizim yazdırma komutumuz. Öğrenci adı eşittir yüzde S. Kullanacağım buradan hafızadan bilgi çağırmak için çağıracağı bilgi de virgülün yanında burada bir isim. Yani buradan bu komutu çağıracak ve yanına değerini verecek. Aynı şekilde öğrenci bölümü yüzde S hafızadan bilgi çağıracak. Virgülün yanında soy isim çağıracağı bir halca hafıza bu. Ve alacağı bilgi de burada. Burada tek farklı olarak öğrenci okul bilgisi numarasında yüzde S yerine buradaki gibi S yerine yüzde D kullandık. Çünkü çağıracağımız hafızada çağıracağımız bilgi sayı olduğu için yani okullu olarak ve buradan çağıracak. Sistemde hata olmadığı için return sıfır, yani kodlamada herhangi bir hata olmadığı için return sıfır kodunu kullanıyoruz. Denemek için run diyoruz ve kodumuz çalıştırıyor. Çalıştı. Göründüğü üzere öğrenci adı Fatih, soyadı Ekizceli, öğrenci bölümü elektronik haberleşme teknolojisi ve öğrenci okul numarası. Belirttiğimiz bilgilerin hepsini aynı burada belirtti. Kodlamada herhangi bir hata gözükmüyor. Diğer konuya geçelim. Diğer konumuzun ismi ise yaş hesaplama.
Bu tarafta herhangi bir işlemimiz yok. Burayı siliyorum. Institute H bizim kütüphanemiz belirttiğimiz üzere. Int main ise bizim kodlarımızı çalışmamız için gereken bir yapı. Burada int kodunu kullanıyoruz. Çünkü yaş hesaplayacağımız için sayı kullanacağız. Bu yüzden int komutunu kullandık. Int yaş hakkında bir komut oluşturduk ve içinde değer verdik. Değer benim doğum tarihim. Aynı şekilde int yıl hakkında bir komut oluşturduk ve değerini verdik. Aynı şekilde int yaş hesaplama diye bir komut oluşturduk ve burada yapacağı işlemimizi belirttik. Burada aslında matematik işlemi yapacak. Yıldan yaşı çıkartacak. Yaşımızı bulmamız için. Alt bölümde printf yazdır kısmında merhaba sen diyecek. Yüzde D hafızadan değer bilgi çağıracak. Çağıracağı bilgisi burada virgülünü orada belirtiyor. Bu bilgisi yaş hesaplama. Merhaba sen diyecek. Bu bilgiyi çağıracak ve işlemi yapacak. Buraya belirtecek ve devam edecek. Yani bulduğu sonucu buraya gelecek. Yaşındasın ve Allah bereketli ömür versin kodunu bize belirtecek aşağıda. Return sıfır herhangi kodda herhangi hata olmadığı için bunu belirtiyoruz. Ve run diyoruz denemek için. Belirttiğimiz gibi bu işlemi yaptı. Yıldan yaşı çıkardı ve burada yaş belirtti. Merhaba sen yirmi bir yaşındasın. Allah bereketli ömürler versin. Burada da herhangi bir sorun gözükmüyor. Bir sonraki konuya geçiyoruz projemize. O ise döngü. Institute H kütüphanemizi kullanıyoruz. Fonksiyonumuz adı döngü. Ben döngü verdim. Herhangi bir isim verebilirsiniz. Buranın herhangi bir önemi yok. Int i. I'ye herhangi bir değer vermedim ben burada. Altta for döngüsünde, yani son döngüsünde i'ye i'yi birden başlat komutunu verdim. Ve buradaki bir şartımız var. Şart i yüz birden küçük şartını sağlaması gerekiyor. Yani burada i'ye birer birer ekleyecek, eklemeye devam edecek. Yani şarta uyduğu sürece devam edecek. Yani i yüz birden küçük şartını uyguladığı sürece bir, iki, üç vesaire üstüne ekleyerek devam edecek. Ta ki yüz birden küçük olana kadar. Printf yazdır komutumuzu diyoruz. İşlem tamamlanıyor ve hafızadan bilgi çağıracak. Çağıracağı bilgi ise i. Burada belirttiğimiz üzere ne bir alt satıra geçmesi için. Bir altta if if i eşittir yüz bir verdik. Yani i yüz birde eşit olduğu zaman işlemimiz tamamlanacak ve aşağıdaki verdiğimiz printf, yani yazı, yani tamamladıktan sonra printf'te işlemimiz tamamlandı işlemini bize yazdıracak. Herhangi bir hata olmadığını belirtmek için return sıfır komutunu yazdık ve deniyoruz. Run diyoruz.
Gördüğünüz üzere birden başlayarak bir, yani buradaki bir ekleyerek bir ekleyerek yüz birden küçük şartını uyguluyor ve bir, iki, üç, dört, beş diye böyle devam ediyor ta ki yüze kadar. Burada belirttiğimiz işlemimiz tamamlandı kodunu aşağıda belirtiyor. Burada da herhangi bir sorun gözükmüyor. Bir sonraki projemize geçiyoruz. Bunun ismi ise sayı sayma. Pardon. Ya, şey dedim. Sayı sayma işlemini buradaki size anlatacağım. Yine int h kütüphanemiz. Int main kodu yazmak için kullandığımız bir araç. Aşağı geçiyoruz. Sayı kullanacağımız için int komutunu kullandık. A'ya A'nın sıfır eşit olduğunu belirtiyoruz burada. Print printf'e geliyoruz burada yazdırma komutuna. Burada ise hafızadan bir sayı yazdırma, yani yüzde D'yi hafızadan, yani A'dan bir sayı yazdıracak. Hafıza sayısı A, yani buradan hafızadan bilgi çağıracak. Çağıracağı bilgi ise burada belirttiğimiz üzere A. Bir alt sekmede A'nın A eşitmiş A artı ikiye. Hani A sıfırdır burada belirttiğimiz üzere A sıfır sıfırdır ve A ikişer olarak artır demek istiyoruz. Yani sıfırdan başlayacak iki, dört, altı ikişerli olarak devam edecek. Burada if komutunda şartımız yani A iki bin yirmi iki eşit olana kadar devam edecek. iki bin yirmi iki eşit, eşit olduğu zaman döngüden çıkacak. Alttaki bir kısmı ise döngü, <clears throat> döngüyü bırak ve bir daha tekrar yazdırma diye yazdırmaması için kullanıyoruz. En alt kısmında printf bölümümüz var, yazdırma kısmı. Bu işlemi yaptırdıktan sonra en altta döngü bitti diye bize belirtecek. Kodumuzu deniyoruz. Run diyoruz. Gördüğünüz üzere sıfırdan başlayarak iki, dört, altı diye devam ediyor. Burada verdiğimiz komut neydi? A sıfır eşit ve A'ya iki ekle. Bunu uygulamış gördüğünüz üzere A iki sıfırdan başlayarak iki, iki ekleyerek devam etmiş. Burada bir koşulumuz vardı. Şartımız yani A yirmi iki, A yirmi iki, iki bin yirmi iki eşit olduğu zaman döngüyü bitirecekti. Bakalım bitirmiş mi? iki iki artırarak devam ediyor. Hızlı geçiyor numaraları. En alta geldiğimizde gördüğünüz üzere iki bin yirmiye gelmiş ve döngüyü bitirmiş. Burada herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Diğer şeyime geçiyorum, projeme. O da selam verme. Burada ise int h yine bizim kütüphanemiz. Void fonksiyon. Bir fonksiyon ismi belirliyoruz. Ben selam ver olarak belirledim. Herhangi bir şey belirleyebilirdik.
Burada int saat. Saate herhangi bir değer vermedik. Vermedim. Printf ilk olarak ekrana lütfen saat giriniz diye bildiri verecek. İlk çalıştığında ilk olarak scanf. Scanf kullanıcıdan bilgi isteme işlemidir. Yani ilk olarak kod yazdırdığımızda bizden bir bilgi isteyecek. Burada bilgi isteyecek. Burada yüzde D hafızadan bir bilgi çağıracak. Yani saat. Bu saati tabii ki biz gireceğiz. Girdiğimiz saati hafızadan çağıracak. Burada if yani bir koşulumuz var olduğunu belirtiyor. Buradaki koşulumuz saat beş ve beşten büyük ve on ve ondan küçük ise vereceğimiz buradaki rakam saat. Bu şarta uyuyorsa, yani on, beş ve beşten büyük, on ve ondan küçükse bize altta hayırlı sabahlar bilgisini belirtecek. Yani yüzde hafızadan çağıracak. Yani saatten, bizim verdiğimiz saati. Deniyoruz. Buradaki koşulumuz beş ve beşten büyük, on ve ondan küçük. Bu rakamlar arasında bir sayı verirsek, yani şartımıza uyarsa bize hayırlı sabahlar komutunu verecekti. altıyı deniyoruz. Uyuyor bu saatimize. Enter'lıyoruz ve hayırlı sabahlar saat. Yani şartımıza uydu ve bize istediğimiz komutu verdi. Bir alta geçersek else if komutuyla başlıyoruz. Bu ise ikinci bir koşul varsa bu komutu kullanıyoruz. Buradaki koşulumuz ise saat on bir ve on birden büyük, on yedi ve on yediden küçük arasında bir rakam verirsek bize aşağıda iyi günler komutunu verecek. Hani hafızadan saati çağıracak bizim yazacağımız saati. Eğer saat bu şarta uygunsa bize iyi günler diyecek. Deniyoruz. Saatin koşulumuz on bir ve on birden büyük, on yedi ve on yediden küçüktü. Herhangi bir rakam veriyoruz. on üç diyelim mesela. Enter'lıyoruz. Şartımıza uyduğu için koşulumuza bize iyi günler uyarısını verdi. Bir sonraki komutumuza geçiyoruz. Yine else if herhangi başka bir ikinci bir koşulumuz varsa için bunu kullanıyoruz. Buradaki koşulumuz ise saat on sekiz ve on sekizden büyük, yirmi iki ve yirmi ikiden küçük koşula uygun bir rakam yazarsak bize iyi akşamlar uyarısını verecek. Deneyelim. İyi akşamlar komutunu verecek. Kodumuz geldi. Şartımıza uygun olarak yirmi yazıyoruz örnek. Enter'lıyoruz. Koşulumuza uyduğu için bize iyi akşamlar bildirisini verdi. Sonraki koda geçiyoruz. Sonraki kodda ise else if herhangi, herhangi başka bir koşul varsa. Buradaki koşulumuz saat yirmi üç ve yirmi üçten büyük, yirmi dört ve yirmi dörtten küçük. Koşulumuz bu. Koşula uygun şekilde bir saat rakamı belirtirsek bize iyi geceler uyarısını verecek. Deniyoruz.
Bu koşula uygun olarak yirmi üç rakamını verelim. Koşulumuza uyduğu için bize iyi geceler bildirimini yaptı. Bir sonrakine geçelim. Aynı şekilde yine bir ikinci koşulumuz varsa bu sonraki koşulumuz saat bir ve birden büyük, dört ve dörtten küçük, dört eşit ve dörtten küçük. Bu şartta uygun bir rakam verirsek bize iyi geceler bildirisini verecek. Deneyelim. Koda uygun olarak örneğin iki rakamını verelim. Enter'lıyoruz. Şartlara uyduğu için bize iyi geceler uyarısını verdi, bildirimini verdi. Burada ek olarak bir koşul daha var. Koşul, yani printf'te yazdırma kısmımızda bu koşullara uymayan herhangi bir saat bildirimi verirsek, yani saat ve komut bildirimi verirsek bize doğru değer giriniz gibi bir hata verecek. Deneyelim. Bu şartlara uymayan mesela artı komutunu işliyoruz. Enter diyoruz. Bize hatalı kod girdiğim için doğru değer giriniz hakkında bu uyarı verdi. Bu işlemde de herhangi bir sorun gözükmüyor. Bugün size beş tane kod tanıttım. Projelerim olduğu için. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.